Merhaba arkadaşlar, Oya Dünyası 74 kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz videonun alt kısmında abone olmayı, bildirim zilini aktif hale getirmeyi unutmayın arkadaşlar. Bugün sizlere yine harika çıtı pıtı bir model çıkarttım arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz modelimi. Renkli bir tülbente yaptım. Zaten ekranda da alt kısmını görüyorsunuz. Çok kolay, çok basit. Açıkçası istediğiniz renklerde de yapabileceğiniz bir model. Renkli tülbente yapacağım. Alt kısmını 434 yeşil ipim şöyle. Diğeri kaplan galiba arkadaşlar, tam bilmiyorum, mavi renkte. Diğeri de nar çiçeği, leylak nar çiçeği olarak tercih edebilirsiniz. Hemen şöyle alt kısmına geçelim. Tığım 22 numara arkadaşlar. Onu da söyleyelim. Şu şekilde. Çok basit, çok kolay zaten arkadaşlar. Şöyle tığımı ilk önce sabitliyorum. 5 zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5. 2 kere tığıma doladım. Şöyle 1, 2, 3. yuvamın içine batıyorum. İlk önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çıkarttım. Burada 1, 2, 2 zincir çektim. Bir kere tığıma doladım. 2, 2 çıkartıyorum. Bir kere tığıma doladım. 2, 2 çıkarttım. Bir kere tığıma doladım. 2, 2 çıkarttım. Zincirimi de sayarak 2, 4 tane trabzan, bir tane daha yapıyorum. Toplamda 5 trabzan oluyor. 5 zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Bir kere tığıma doladım. Geride kalan yere tekrardan 2, 2 çıkartıyorum. Aynı yere 2, 2 çıkarttım. Aynı yere 3, şöyle 4, şöyle 5. Bir sonraki yuvaya batıyorum. Şu şekilde 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. 2 kere tığıma doladım. 1, 2, 3. tığ battıma girdim. 1, 2, 3, 4 kere de çıkarttım arkadaşlar. Burada 2 ya da 3 tane çekebilirsiniz. Size kalmış. 1, 2, 3 çekiyorum. Aynısı zaten, çok fazla bir farkı yok arkadaşlar. 2 zincirle 3 zincirin arasında. Bir kere tığıma doladım. 2, 2 çıkarttım. Bir kere tığıma doladım. 2, 2 çıkarttım. Toplamda zincirle beraber 5 tane trabzan yapıyorum. 5 5 zincir çekiyorum. Bir kere tığıma doladım. 2, 2 çıkarttım. Bir kere tığıma doladım. 2, 2 çıkarttım. Bir kere tığıma doladım. 2, 2 çıkarttım. 3, 4, Şöyle 5. Bir sonraki tığ battısına şöyle ipimi sabitledim arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5. Aynı şekilde iki kere tığıma doladım. 1, 2, 3. yuvamın içine batıyorum. 1, 2, 3, 4 kere de çıkartıyorum. İsterseniz burada arkadaşlar 3.'ye değil de 4.'ye de batabilirsiniz. Zaten modelin devamında, yani üst kısmına geçince anlayacaksınız. Hani üst kısma gerekli mi gerekli değil mi? Hani alt kısmını 3. trabzana mı batalım yoksa 4. Tığ battısına mı batalım diye onu anlayabileceksiniz arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Yani ara kısmını ayarlamak modelinizin üst kısmını sık ya da aralıklar olması için şurasını ayarlamak gerekli arkadaşlar. Bakın sıklığını da görüyorsunuz zaten. Bence biraz sık oldu. Hani dediğim gibi şuradaki 2 3. trabzana değil de 4. trabzana batarsanız daha güzel olur bence. Şimdi 5 zincirimize batıyorum. Şöyle sabitledim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Yuvamın içine batıyorum. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Yuvamın içine batıyorum. Şu şekilde 1, 2, 3, 5, 6, 7. Yuvamın içine batıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Yuvamın içine batıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Yuvamın içine batıyorum şu şekilde. 1, 2, 3, 4, 5. Bir zincir çekip ipimi kopartıyorum. Diğer rengimi de yapacağım. Daha hoş durması için. Şu şekilde iplerimi kopartıyorum arkadaşlar. Şimdi mavi rengi de yapalım. Şu şekilde mavi rengini alıyorum. Bu kısma batıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Yuvamın içine girdim. Pardon, 5'te 7 tane arkadaşlar. Yuvamın içine girdim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Yuvamın içine batıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Yuvamın içine batıyorum. 1, 2, 3, 4, pardon. 2, 3, 4, Şöyle 4, 5, 6, 7 yuvamın içine battım. Bir tane daha yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Yuvamın içine batıyorum. İpimi kopartıp ütüleyip hemen geliyorum arkadaşlar. Ve arkadaşlar bu şekilde modelimi ütüledim. Şu şekilde de tercih ettim. Modelim sık olabilir. O tamamen sizin tercihinize bağlı arkadaşlar. Şöyle bakın, ben sık şekilde tercih ettim ama dediğim gibi şu ara kısımlarını alt yerde, yani 3. tığ battısına batarsanız böyle sık oluyor arkadaşlar üst kısmı. Ama 5 ya da 6 tane zincir çekip de 3. tığ battısına batıp trabzanları da 4. tığ battısına batarsanız, 4. trabzana yaparsanız, sonradan da birleşimini de tekrardan bir göz atlayıp da yaparsanız arkadaşlar daha güzel durur bence. Benim yaptığım dediğim gibi sık bir model. Böyle yapar mıydım? Evet, yapan arkadaşlarımız olur arkadaşlar. Bu şekilde de çok güzel, çok hoş duruyor. Hani tercih meselesi tamamen. Ara kısımlarını siz ayarlarsanız daha güzel, şık durabilir. Umarım beğenmişsinizdir modelimi. Çıtı pıtı bir model. Yeni gelinlerinizin çeyizlerinize çok yakışacak bir model bence. Umarım beğenmişsinizdir. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için sizlere çok teşekkür ederim. Alt kısımda abone olmayı, bildirim zilini aktif hale getirmeyi unutmayın. Başka bir videoda sizlerle görüşmek üzere. Hoşçakalın.